El Salvador yıllarca dünyanın en tehlikeli ülkelerinden biriydi. Ta ki devlet suçla gerçek savaş başlatana kadar. Birkaç yıl içinde cinayet oranı yüzde doksana yakın düştü, çeteler yok denecek kadar azaldı. Peki dünyanın geri kalanında neden aynı yöntem uygulanmıyor? Aslında cevap basit. Suç, bazı ülkeler için sadece bir problem değil, bir ekonomi. Hapishaneler özel şirketlere ait, güvenlik sektörü milyarlar kazanıyor, politikacılar korku üzerinden oy topluyor ve suçluların sokakta olması birçok yapıya yarıyor. O yüzden El Salvador modeli pek çok devlet için tehlikeli. Çünkü işe yarıyor ve mazeret bırakmıyor. Sorun şu: suç gerçekten bitirilemeyecek kadar zor bir şey mi? Yoksa bazı güçlerin bitmesini istemediği bir düzen mi? Belki de insanlık suçtan değil, suçtan beslenen sistemlerden kurtulmadıkça hiçbir ülke El Salvador gibi güvenli olamayacak.